Arkadaşlar merhaba. Bu videoda göstermek istiyorum Market Cap'ta gösterilen bazı yanlış rakamları. Sanırım bunu bilmenizde fayda var. Trade yaptığınız zaman ya da belki uzun vadeli yatırım yapmak düşünüyorsunuz. Şimdi örnek olarak mesela Dodo kripto parası var. Burada dolaşımda olan yüz on milyon token gösteriliyor. Bunun da market cap'ı on altı milyon dört yüz bin dolar civarında. Ama şuradaki rakamlar yanlış olduğu için bunun market cap'ı çok daha büyük. Bunu nereden görebiliyoruz? Şimdi toplam bir milyar adet token var. Burada gösteriyor. Binance'ye geldiğimiz zaman şurada bir yazı görüyoruz. Dodo yazıyor burada aşağıda. Onun üstüne tıkladığımız zaman açılıyor sayfa hangisinde Binance gösteriyor komple bütün bilgileri bu coin'le alakalı ve burada görüyoruz ki coin ön satışı yapıldı işte bir sent dolardan, ondan sonra beş sent dolardan ve burada aşağıda şöyle bir grafik var hangisinde gösteriliyor ne kadar token dolaşımda bulunuyor. Şu anda bizde Temmuz ayı iki bin yirmi iki sene ve buraya geldiğimizde mouse'u getiriyoruz buraya. Bakıyoruz sol tarafta tokenlerin yüzde ellisi artık dolaşımda. Yani yüzde ellisi bu demek beş yüz milyon token artık dolaşımda bulunuyor. O yüzden buradaki rakam yanlış olduğunu görüyoruz. Ve şu anda bunun komple market cap'ını hesaplamak istiyorsak on beş sent dolar çarpı beş yüz milyon token yapmak lazım. Yani burada kolay hesaplanıyor. Eğer burada yüz milyon token civarında gösteriyorsa bize ve on altı milyon market cap'ı varsa gerçekten de şu anda beş yüz milyon token olduğu için bu demek beş kat fazla. Market cap'ı da bu sefer on altı milyon değil de yetmiş beş milyon civarında oluyor. Ve projeyi değerlendirdiğimiz zaman düşünmemiz lazım. Yani bu proje gerçekten yetmiş beş milyon dolar ediyor mu, etmiyor mu? Ve şu anda gördüğünüz kadarıyla bu coin'e yön yatırım yapan, yani ilk yatırımcılar bile şu anda beş kat, on beş kat bile kârda bulunuyorlar. Çünkü ön satışları görüyorsunuz çok çok da daha ucuzdan satılmış. Yani ben demiyorum bu proje kötü mü, iyi mi, değerlendirmek lazım, bakmak lazım. Twitter'da ne yapıyorlar, ne ediyorlar, bir şeyler geliştiriyorlar mı? Yalnız bunu dikkate almanız lazım diye düşünüyorum. O yüzden sizinle bu bilgilerle paylaşıyorum. Başka bir coin alalım mesela. Hep Binance'de olan şu mesela BenQ. Bu coin'de de görüyoruz fiyatı şu an iki sent dolara yakın burada. Hep buraya geçtiğimiz zaman burada gösteriyor.
Ne kadar şu anda coin dolaşımda var? Sene iki bin yirmi iki Temmuz, Ağustos ayları yüzde kırk coin şu anda dolaşımda bulunuyor. Neden? Çünkü ön satışlar yapılıyor ve e, o yatırımcılara böyle herhalde e, ayda bir mi, üç ayda bir mi belli bir miktarda e, coinleri firma veriyor. Yani hemen anında onlara hepsini vermiyor e, coinleri ama belli bir süre aralıkla e, veriyor ilk yatırımcılara. Çünkü onlar çok çok ucuzdan aldılar. Ve şu anda geliyoruz, bakıyoruz e, BenQ'nin durumu şeyde nedir? Market cap'ta. Evet, bakın burada e, komple yedi milyar iki yüz milyon coin olacakmış. Şu anda dolaşımda yüzde beşi diyor. Yani üç yüz yirmi beş milyon coin sadece dolaşımda varmış. Bunu diyor burada. E, market cap'ı da bunun e, güya beş milyon e, beş yüz bin dolar. Yani e, bu aynı e, şekilde hep yanlış bilgi. Neden? Çünkü burada görüyoruz, e, bu grafikte bize gösteriyor ki şu anda yüzde kırk e, coin dolaşımda bulunuyor. yüzde kırkı da e, demek sekiz kat daha fazla. Bu da ne demek? sekiz kat daha fazlaysa bunun market cap'ı beş çarpı sekiz, işte kırk milyon dolar civarında market cap'ı var bu projenin şu anda. Yani bunu fark ettiğim için sizinle paylaşmak istedim. Yani araştırdığınız zaman, baktığınız zaman coinlere biraz daha dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum ve bu tarz noktaları yani nasıl diyorlar, yani hesaba katın yani. Bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlarla paylaşın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.